Durun bekleyin bekleyin Bek Bek Benim babam da bu kadar nüfuslu biri olsa, pastam ne kadar kötü olursa olsun kazanan ben olurdu. Senin tek sıfatın Osman Abdullah'ın kızı olman. Aynı fikirdeyim. <laughs> o mutfak hakkında hiçbir şey bilmiyor. Üstelik yengesi ona yardım ediyordu. ...başka türlü olsa hiçbir şey yapamazdım. Bu haksız ve yanlış ben bir karar. Evet, Buna bu itiraz de. ediyorum. Evet, şartlar eşit değil. Ben, ben sonuca de. itiraz eşit ediyorum. Ben ben sonucu de. Bu gerçekten değil. Babası nüfuslu biri diye böyle olması gerekmiyor. Böyle kim olsa birinciliği kazanır. Hem kim bu kız? Gerçekten onların kızı mı? Oraya hiç çıkmamalıydı. yeter, yeter. yeter. Uzatmayın. kat. Bunda senin bir suçun yok canım. Baban Osman Abdullah, annen Suraya Abdullah olabilir. Hatalı olan onlar. Çünkü sana baktıklarında tek gördükleri Osman Abdullah ve Suraya Abdullah'tan ibaret. Az önce statüsünü sorgulayan şahsa sesleniyorum. O benim kızım. Barkat Osman Abdullah. Osman Abdullah'ın öz kızı. Ve de baş mirasçısıdır. Soraya Hanım utanmaz bir program yapımcısı kızıma hakaret etmeye cüret ediyorsa... ...kızımın başarısına gölge düşürmek için şüphe uyandırmaya çalışıyorsa eğer... ...buna asla müsamaha göstermem. O nedenle bu şehirdeki herkesin bunu bilmesini istiyorum. Benim kızımın adı Markat Osman Abdullah'tır. Teşekkür ederim. Bundan sonra birileri sana kim olduğuna ilgili soru soracak olursa... ...Osman Abdullah'ın mirasçısı olduğunu ve de... ...yüzde 51 hakkın olduğunu söyle olur mu? Bütün bu zenginlik benim gibi biri için annesine, babasına ve bu kadar güzel bir aileyi uzun yıllar sonra tekrar kavuşmuş biri için hiç önemli değil baba. Baba Anne bana söz verin bugünden itibaren hepiniz her zaman benim yanımda olacaksınız. Bir daha hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Canım, senin gibi bir kızımız olduğu için annen de ben de gurur duyuyoruz. we have